Merhaba arkadaşlar. Bakın bir tane Amerikan kelebeği yumurtlarken yakalandı.
Ha, beyaz bir kelebek değil mi?
Hı hı. Amerikan.
Şunlar ne? Bunlar da.
Onlar yumurtaları herhalde.
Oo.
Baba o yumurtalar, o beyaz şeyler demek ki yumurtalarıymış. Değil mi?
Evet. Binlerce yumurtlamış değil mi?
Hı. Ay kaka koktu.
O yum
Herhalde kakaları. Kaka koktu.
Kaka da mı yapmış acaba? Ama yumurtaları onlar. Bakın bir de bu yumurtlarken hiç uçmuyor.
Hı.
Böyle çok enteresan.
Bir hala da yumurtluyor.
Ne yapıyor kızı?
Hala da yumurtluyor.
Evet. Dokun bakayım uçacak mı? Bak, uçmuyor.
Hı. Hiçbir şey yapmıyor.
Evet, çok enteresan. Vale'nin pek ilgisini çekmedi bu konu değil mi Vale?
Mesela bence kafasını elle. <laughs> Kafası çok tüylü. Zaten gözüktüğünde de anlıyorsun zaten. Ama dokunduğunuzda çok daha fazla tüylü. Antenine dokunmaya korkuyorum. <laughs> Ya onu...
Ama işte bu ne yapıyor sonra? Bu yumurtalarından kurtçuklar çıkıyor. Bütün dut ağacını yiyor değil mi?
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Masal bay bay yapalım.
Bay bay. Ya gözü gözüküyor.
Hadi siz.
Gözü çok siyah. Gözünü kapattı. Enteresansın güve, güve kelebeği. Amerikan doğru.